Merhaba arkadaşlar. Çökelek peyniri nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Öncelikle malzemeleri söyleyelim. altı kilogram ev yapımı yoğurt, tuz, birkaç damla limon suyu ya da limon tuzu. Çökelek diğer peynirlerin aksine sütle değil yoğurtla yapılır. Tabi burada da yoğurdumuzun doğal ev yapımı olmasına dikkat etmelisiniz. Yoğurdun kıvamı çok koyuysa sulandırmanızda fayda var. Yoğurdu tencereye alıp ocakta kaynatalım. İçine tuz ve limon suyunu da ekleyip iki üç dakika daha kaynatalım ve ocaktan alalım. Soğumasını beklediğiniz yoğurdun fazla suyunu bir süzgeçle süzelim. Çökeleğimiz hazır. Çökelek hemen tüketecekseniz buzdolabına, uzun süre kalacaksa derin dondurucusuna kaldıralım.